Bugün sizlerle Brookhaven oynayacağız ama ben Brookhaven Bank'ta bir tane gizem gördüm. Diyecek ne? Baya bir şaşırtıcı bir gizem. Tabii şimdi söylemeyeceğim. Sonrası. Bakın. Şuradaki kasayı patlatın. Burada ay, hiçbir şey yok. Sadece burada para var değil mi? Yanılıyorsunuz ama sadece burada para yok. Burada böyle bir tane ev var. Biz buraya çıkalım. Ve tabii ki her bölümdeki gibi çıkmak için tulumla çıkıyoruz. Ve bir de burası da böyle bir yer. Bu siz bunu butonsa biz ama buton değil öyle şey sadece. Ve ben şuradan çatıya çıkmak bin defa uğraştım onu çıkam. Da ben şöyle bir şey fark ettim. Şuraya bir yere koyunca burada en hastaneye geçiş yapıyoruz. Baya bir şaşırtıcı gerçek. Bu şunu da söylemiş o. Buradan böyle yapar. Direkt bu banka kasası gidebiliyoruz. Bak buradan tulum geçiyor. Tulum geçiyorsa zaten oradan girilebilir de. Hazır bir giremiyorum ya. Neyse ben tek normal yolu kullanayım ya. Buradan buraya, buradan buraya da koyabildim mi? Koyabildim, tamam. Ama dediğim gibi buradan bir yerde hastaneye geçiş yapabiliyoruz. Ah, şaka falan yap. Gerçekten öyle o. Ama şu anda ben beceremiyorum nedense. Ben beceremiyorum. Gerçekten öyle olmuştu. O bana inananlara teşekkür. İnanmayanlara da hiç teşekkürler. Ama gerçekten öyle bir şey olmuştu. Bakın. Bakın buradan bir yerden olunca diş tente gidiyorduk pardon. Diş tente, diş tente. Ya da durun bir göstereyim. Tabii ki buraya bir şey koy. Bakın. Burası diş tent. Diş tent burası. Bir banka kasasını üstündeki gizli yer hiç diş tente gidilir mi diye sorabilirsin. Ama gidiliyor. O böyle buraya atlanabiliyor. Yani Brookhaven'da bayağı bir gizem var işte böyle.
<clears throat> Baya baya bir gizem var yani. Baya baya. İşte bu gizemimiz de böyle dur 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 dur. Ben yeni bir gizem araştırayım video. Tabii ki araştır. Şimdi şuradan şuraya geçiş yaparsak ne olur? Geçemedim çok daha. Ama da bu arada ben size bir tane daha gizem anlatayım. Normalde o gizemi anlatacaktım ama anlatmayı unutmuşum. O zaman haydi anlatalım. Kaçabilir miyim lütfen buradan? Kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Ve tekrardan merhaba. İlk saniye bir işim vardı, tamamlandı onda. Ve şimdi diğer gizeme geçiyor. Normalde bu gizem herhalde eskiden anlatmıştım ama bilmeyenler için de anlatayım. Buradan geçmek isteyeceğim. Buradan da tamam. Zaten direkt yolumuz tam da buradan geçilmiyor değil mi? Ama buranın içinde gizli bir yer yap. İşte bakın normalde burası çok masum duruyor değil mi? Ama oradan da içeri girilebiliyor. Göstereyim yanlışı. İlk düştüm az önce, kanıtlayacağım. İnanmayanlara kanıtlayacağım. İnananlara bile kanıtlayacağım. Bak buradan geçebiliyoruz. Burada kocaman bir alan var gördüğünüz gibi. Kocaman bir alan var. Ve ayrıca buraya istediği tıkıştırabilirsiniz, koyabilirsiniz falan işte. İstediğinizi yapabilirsiniz yani. İşte böyle bir de gizli gizemimiz var. Gizli gizemimiz var. Buranın çatısını çıkarsak ne olur? Oo. Olur olur. Otur bir dur bir. Ne bu, ne bu, ne yazıyor burada? Ne bu ya? Ne bu da bu da bu? Nereye iniyor bu? O bu buraya iniyor, dur bir dur. Buradan da buraya gidelim. Bir şey var burada ama. Basamadım yanlışlıkla ya. Kırılabilir misin bir? He. Bakın burada düğme gibi bir şey var. Neyse. Hiçbir düğme falan değilmiş.
Falan filan işte. De ben daha çok gizem normal bir tane daha gizem biliyordum. Bunu da ve bir de o güzel azıcık zor. Bayağı zor da denilebilir yani. İlk önce alışveriş merkezine hemen şu rastgele bir araba çağırayım. Çağıramıyorum yani, neyse. Tam şurada çağırsam bilemedim. Hı, tamam bir. O güzel. Alışveriş merkezi. Zaten alışveriş merkezinde her şey bilir. Ay <laughs> tekrardan bildim yanlış. Da, buradaki alışveriş merkezinde hiçbir şey yoktu. Ama şuradaki üstteki Happy Burger'de bir gizem var. Bakın bir. Şuralar hiç buraya bir tane tulum koyarsak zaten Brookhaven tulum gizemleriyle dolu. Normal burada bir tane gizli yer var. Ama tabi bu zor. He, tamam. İşte bu böyle bir tane gizli geçit var. Tabi buradaki gizli geçit istediğiniz şeyi koyabilirsiniz. İstediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Çıkayım. Yanlışlıkla yolumu kapattım ya. Neyse, çıkabilirsem tekrardan bir. Hı, tamam. Tam çıktı. Bir de diğer gizemde şöyle bir gizem. Durun be arkadaşlar. Başka bir gizem var mıydı? Hatırlamıyorum ama. Başka bir gizem var mıydı? Unuttum. Geziyorum şu anda etraf. Başka bir gizem var mıydı yok muydu diye. Herhalde bir tane daha gizem yoktu da. O zaman haydi buna bir son verelim. Ve son verirken gitar çalmayı da unutmayalım. Dur bir gitarı elime gülü aldım yanlışlıkla. Hazır mısınız? Dur. Dur. Dur karakterim bir aynı yapayım bence. Ne oldu? Dur bir. Gitarım nereye gitti? Gitarım nereye? Neyse. O zaman tekrardan başlayalım. Ve